Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Muhammet. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden yepyeni bir bölümle devam ediyoruz. Evet, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden yepyeni bir bölümle devam ediyoruz. Şöyle ufaktan şeker kamışı farmımızın e, yer build'ini yaptım. Şöyle bunlar fırın, ocak, yani fırın arkadaşlar. Fırınlarla düz taşları şu şekilde birleştirerek bu şekilde bir e, desen elde etmiş oldum. Burada da gördüğünüz gibi bol bol şeker kamışımız kayıplı bir şekilde yoluna devam ediyor sevgili dostlar. Kayıpsız bunu yapabilir miyiz? Tabii ki de yolları vardır ama vardı hatta. Ee, gerek yok. Ben bu şekilde bunu zaten bir altı yedi sıra yaptığımız için o gelecek mi? Daha şöyle bakalım, bir, iki, dört, beş, altı, yedi sıra gördüğünüz gibi yedi sıra olduğu için sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Evet, camımız geldi. Camımız da geldi. Onu da yerine koyabiliriz. Bakın kimi zaman ikisi birden düşüyor. Kimi zaman burada bir tanesi kalıyor böyle. üç tane, dört tane. Yani burada kaç sıra var? bir, iki, dört, beş, on sıra var. on sıradan dört tanesi kayıp. Arkadaşlar anlayacağınız üzere. Mühim değil. Dediğim gibi hiç problem değil. Çünkü yani bunu biz yedi, yedi, yedi sıra yaptığımız için size bu şeker kamışı fazlasıyla yetecektir. Tabi bunun dediğim gibi daha kayıpsız, kayıpsız bir şekilde yapabilirsiniz ama bu şekilde kafidir. Buranın şeylerini bozmadım sevgili dostlar. Bu şekilde bıraktım. Nasıl bu şekilde bıraktım. Burayı da pek bozmayı düşünmüyorum. Ha bozarsam da yine bu şekilde bloklar döşeyerek sevgili dostlar bu şekilde bırakmayı düşünüyorum açıkçası. Burayı. Şöyle kapatırız. Geri kalan da bırakırız sevgili dostlar.
Buradan yavaş yavaş farmlarımız ilerliyor. Bu taraftan da ilerleyecek tabii ki. Ama işte her şey yavaş yavaş sırayla. Her şeyi birden yapamayız. Değil mi? <laughs> O kadar maalesef şeyim yok yani. Vaktim yok. Oturup bütün gün boyunca geçireyim. Pardon, YouTube'da aynen video, video çekeyim diye bir şeyim maalesef yok. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün sevgili dostlar, e, bugün bir adet mob farmı yapacağız. Artık bizim ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesi bu şey lazım da. Alalım. Bir tane nedir? Alalım. Şuradan bir taş alalım. Daha bize şey lazım. Bir tane de. Bakalım nerede? Bir tane de meşale lazım. Torz, torz, torcu lazım. Ee, tane bak bu sefer de fazla aldık mesela. Arkadaşım. Sen daha yap. Geri kalan da bunları şuraya atabiliriz. Bunları da buraya atalım. Sevgili dostlar, bugün az çok anlamışsınızdır ne yapacağımla ilgili. Bugün bir adet mob farmı yapacağız. Ben malzemelerini topladım. Sadece bu eksik aldık. Ee, hemen şöyle bir uçalım. Buradan ilk öncelikle bir demir farmda pek A F K kalmıyorum ama sevgili dostlar. Bakalım. Yani yine siteye yakın bir şey birikmiş. Bir de sevgili dostlar artık bir tane de bir adet de şeye demir farmı yapmış bulunuyorum. E, onun da videoda söyledim mi hatırlamıyorum ama yine de bir gidelim bu videoda bir bakalım. Bir tane de ee, farmla yaptım bir adet mob farmı sevgili dostlar. Şöyle spawn'a doğru uçalım. Spawn bize çok yakın, çok uzak bir yer değil. Buradan şöyle, aha da burada. Gördüğünüz gibi bir adet de buraya bir tanecik demir farmı yapmış bulunuyorum. Bunlar biliyorsunuz bas, yapımı basit şeyler. Bir tane oraya yaptığımız için hani buraya da yapma, göstermeyi düşündüm. Bir tane de buraya ufak bir baraka açtım böyle. Barakaya gider diye. Bir tane şöyle barakaya gider, farmına gider diye şey yaptık. Hatta bakın golem yanıyor bile. Şuradan bakalım bir ne kadar birikmiş. Ben oyunda olduğum sürece burası zaten spawn olduğu için yedi yirmi dört çalışıyor ve artık Şöyle bir alalım. Demirimiz var. Hatta birazını götürelim mi? Birazcını şöyle alabildiğim kadarını alalım, götürelim. Sen de buraya aslında şey yapsak. Gübre varili yapsak. Şu arkadaşlar bize şeye çevirse. Kemik tozuna çevirse güzel olur. Her taraftan kemik tozu kazanmak lazım. Şimdi mob farmına ihtiyacımız var. Neden ihtiyacımız var sevgili dostlar? Şöyle ki e, fişeğim var. Evet. Şeker kamışını yaptık. Kağıtta sıkıntı çekmeyeceğiz. Ne de, ne de olsa. Ama ee, barutta maalesef sıkıntı çekeceğimiz için sevgili dostlar, barut bizim için en önemli şeylerden bir tanesi. Kek yapmamız için. E yine de ne kadar da yer altında yapsak da, farmlarımızı ne kadar da yer altında yapsak da gördüğünüz gibi yani yer üstüne de farmlar yapıyoruz. Bir tane gübre varili yapayım. Yapmasam var mıydı benim? Yete, yetiyor muydu bu? Yetiyor. Şöyle bir tane bir tane varil alayım. Bir tane de şuradan şey yapalım. Hatta huni yapacağız. Bir tane de huni yapalım. Demirleri buraya atabiliriz. Bunu nereye atalım? Var ya şöyle hemen tam da bunun yanına atalım. Bunu nereye atalım? Bunu şuraya atalım gitsin sevgili dostlar. Şimdi ya daha kazıyım. Bir tane buraya şeyden kapatalım. Gübre var elini. Bunu varili attığımız zaman bunlar bize artık gördüğünüz gibi kemik tozuna dönüşecektir sevgili dostlar. Şuradaki şeye de bayağıdır bakıyorum aslında, burayı da kaldırabiliriz artık da. Çünkü bu dolmuştur tahminimce. Evet, daha üstüne de kalmış hatta. Burayı nereden edebilirim? Burayı şuradan kontrol edelim. Bunlar da dolmuş mu? Dolmuş bile bak. Ya. Ee, şöyle birazını da üstüne alayım.
Ben hemen ya, şeyde çok aklıma gelmiyor açıkçası. Şurada yerler var zaten. Burada vardır illaki. Ya yine bir tane daha tavuk spawn oldu burada. Ya şöyle elime bir tane şey geldi. Rastgele attım şuraya. Bu arkadaş da yumurtasından çıktı. Yapacak bir şey yok sevgili dostlar. İki tane yumurtamız oldu. Bir tavuğumuz oldu, yumurtamız diyorum. Şimdi sevgili dostlar, şu taraf benim için çok müsait bir durum. Yani şu, e, burası biliyorsunuz denizle kaplı. Denizin üstüne yapmamız daha makul oluyor. Çünkü yer altındaki yaratıklar vesaireler vesaireler şey olmasın. Orada bunu da iki defa görüyorum abi. Taraflara çok açılmadık ha. Zaten bir on dokuzda da taraflara gelmedim. Tarafta da ladin doluymuş baksanıza. Buralarda böyle böyle yerler varmış. Buralar hep koca koca dağlar varmış ha. bir on dokuzda açtığım için ama ben gelmedim ki bir on dokuzda buralara. Çan kaç bir on dokuz. Orman yangını var. Yansın önce. Şura bayağı güzelmiş. Bayağı hoşuma gitti burası. Hop buradan çıktım. Bayağı güzelmiş orası. Buraya da güzel bir şeyler yapabiliriz aslında. Sonuçta yine yeraltı kavramında ilerliyoruz. Dağın altına ama olsun. Şimdi o orada, bizim dağımız karşıda. Tam şunun üstüne var. Ben bir gelelim. Şimdi buraya platform yapmam gerekiyor. Yok, var mı bu? Bunun üstüne koyabilir miyim? Bir tane daha kaldı. Hop. Ah. Toprak hangisindeydi? Topraklar şuradaydı. Şöyle ufak bir platform yapmam gerekecek. Şöyle hemen platformumuzu biraz genişletelim. Tamam. Genişlik bana yeterlidir. Kafidir artık. Geri kalan bloklarım kalkırlar. Bakalım. Elimde bol bol yeşil cam olduğu için yeşil camları kullanacağım. Yapacak bir şey yok. Şimdi evet, şuradaki sandıklarımızı alarak başlayalım.
Şöyle dört beş mi oldu bu? dört beş. Barut, kemik. Barut, kemik. Zombi eti, ip. dört tane mi oluyor? Başka bir şey düşmüyor herhalde bildiğim kadarıyla. dört tane, tam bize beş tane yeterli. Şimdi e, bunların üstüne tabii ki de böyle birer sandık yapacak halimiz yok. Ve elim son sandığı da buraya attım. Kaç harlı oldu? dörde üç elli oldu. Bir. E, hunilerimizi alalım. Bir bunları bırakalım. Daha sonra bunları değişik bir platformla değiştiririz. Hani bir bağlayalım. Tamam. Hunilerle işimiz kalmadı sevgili dostlar. Şimdi atalım ama bloklar yanımda kalsın. Sonra şuradan şu yarım basamak abi. Gece oluyor. Tabii uyuyabilir miyim? on dört blokla bu tarafa geldim. Biraz büyük bir platform olacak. Daha da onu daha da sonra burayı daha da büyüteceğim yani. Böyle kalmayacak çünkü. Burası ufak kalmayacak. Burası bayağı büyük olacak. Çünkü bayağı büyük bir mob farm yapmayı düşünüyorum. Tamam. Şimdi rahat hareket edebilmemiz için içerisini doldurmam gerekiyor. İnşallah bu elimdeki blokların hepsi yeter. Çünkü bunların hepsini yarım bloğa çevirip şimdi pek fazla bu taştan kalmadı. Isıtmaya atabilirdik ama neyse. Burada şey oldu. Tamam, onu ayarlayacağız sevgili dostlar. Burayı kare yapmayacağım. Böyle bir şey yap. Burası biraz kare gibi oldu ama o önemli. Yani şöyle şekil vermek daha mantıklı. Kareden ziyade hani kare yapılması güzel olmuyor açıkçası. Biraz da böyle şeye önem vermek gerekiyor.
Okey, bu şekilde bir desen ortaya çıkacak sevgili dostlar. Böyle yapa yapa ben buraları doldurayım. Replay modu yüklemedim. Keşke replay modu yükleseydim. Replay modla sizde demiş olurdum. Replay modu yüklemedim ya. Bir dahaki bölümde replay modla ilgili bir şey yaparsam kesin yükleyeceğim replay modu. Çünkü hani replay modu önemli oluyor. İzleyici zevkini de arttırıyor açıkçası. Hem de sizler de videoyu kısa bir süre içerisinde izlemiş olursunuz. Tabii ben keserek yine kısa bir süre içerisinde izlemiş olurum. Ama hani bir izle, öyle izlemek var. Bir de katlamak var tabii. Biraz tabii biraz şey olabiliyor. Böyle yapmış falan şeyler olabiliyor. Az önce ne anlattım? <clears throat> Anlattım bir şeyler ama ne anlattım gerçekten ben de bilmiyorum. Ben şöyle hem sohbet hem muhabbet şeyli yapmış oluyoruz aslında ama burayı da tabii ki de replay modda önemli. Arkaya at müziğini, devam et abi. Yani sessiz yaparak, kendi başınıza yaparak daha da böyle şey yapıyorsun. Yapıyorsun, yapıyor. Tabii burada yine ne de hızlı yapıyoruz elimizden geldiği kadarıyla ama yine sohbet ederken de çok da hızlı olmuyor sevgili dostlar. Tamam, ben şurayı şöyle hemen bir iki dakikada yapayım mı sevgili dostlar?
Evet sevgili dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, sizin için beş saniye, benim için bir, bir günlük bir geçiş süreci oldu. Sevgili dostlar, bir günün ar-, bir günün ardından devam ediyoruz. Neredeyim görüyorsunuz, şöyle üstteyim. Ee, mob farmını bir şekilde tamamladım artık. Şöyle hemen uçalım ve buraya gelelim. Saatimizi de ayarladım sevgili dostlar. Saatimizi iki tane, dur şöyle şunu alalım. Ee, otuz, tamam, otuz iyidir. Hatta otuz değil de şunu on beş yirmi yapalım biz, aynen yirmi saniyelik bir saat yapalım. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Hemen aç-, şey yapalım. Arkadaşlar, ee, bir tane şuraya redstone, bir tane buraya yapışkan piston, bir tane redstone bloğu, burada yapışkan piston, bu da bir tane redstone tozu. Ee, şu arkadaşın adı neydi? Hep unutuyorum. Repeater mıydı bunun adı? Kom-, komparatör, komparatör. Ha. Bir tane bu şeylerin birbirlerine bakan hunilerin arkalarına komparatör koyuyorsunuz. Ee, birer tane bu şekilde saatlerimizi yapıyoruz ve şuralara da gördüğünüz gibi, e, fırlatıcılarımızı yerleştirdim. Bu şunlar da işte sinyal uzatması için yapılan bir şey. Şimdi, ee, bunların üstünü kapatacağım. Üzerini kapatalım.
Aynı şöyle şu şekil. Bu arada bu e, yarım blok mu? Yarım blok. Tamam, bunun şey konulmuyor. Bundan üstlerini kapatalım sevgili dostlar. Herhangi bir şey olmasın. Zarar vesaire bir şey görmesinler. Kapatalım hemen. Blok koydum. Tam blok oldu. Yarım blok. Burası da yarım blok bu arada. Şöyle bakın. Yere şey koyulmuyor. Ee, bunların üstlerinde yarım blok yapmayı unutmayın. Yoksa mob farmınızın, farmınızın verimi düşer. Allah'ım bir yağmur sen eksiktin ya. Vay arkadaş yağmur var ya. Bu arada bir saniye e, görüntü ayarlarımdan shader'larımı bir e, ben şunu kullanıyorum. Complete Matter Unbound diye bir shader kullanıyorum. Evet. Şurada diyelim shader'ımızı uygulayalım. Shader'la oynayalım. Evet. Shader'la oynamasını seviyorum ya. Gerçekten shader bir ayrı oluyor ya. Şunların üstlerini kapatmayı unutmayalım. Şöyle. Şöyle ve e, şunların üstlerini de kapatacağız tabii ki de. Yani üstleri de şey olmayacak. Şunlar da yarım basamak. Şurası da yarım basamak. Şurası da, şunlar da yarım basamak. Şu, şu ve şu da yarım basamak sevgili dostlar. Bunların üstlerini de kapatın ki buralarda da moblar doğmasın. Sevgili dostlar, yani şöyle gösterebilirim. Bakın bu şekilde geriye şura haricinde gördüğünüz gibi meşale koyamıyorum. Şimdi hemen şöyle bir gelelim. Tabi mob doğmuştur belki şuralarda. Ha, şimdi burada doğum, tam burada duralım. Şimdi sevgili dostlar, şunun mantığını anlatayım sizlere. Ee, bir dolu bir boş, bir dolu bir boş yaptım ki bunun e, en verimli şekilde alabilelim. Nasıl en verimli şekilde alabiliyoruz? Şöyle. Heh, şuraya bir geçeyim. Şimdi sevgili dostlar, şöyle S C'ye basalım. Ayarları görüyorsunuz. Ben zor modda oynuyorum ve bu da kilitli. Eğer siz Easy'de falan oynuyorsanız bunu e, mob kapasiteniz otuz iki mi? yirmi dört mi? otuz iki mi? Öyle bir şey olacak. Ama ben zor modda oynadığım için şey mob kapasitem yetmişe kadar fırlıyor sevgili dostlar. Bu şekilde aşağı kadar şey yaptım. Daha tabii ki tamamıyla da bitirmedim. E, mob kapasitem yetmişe kadar çıkabiliyor. Ben bunu en verimli şekilde kullanmak istiyorum ve yüz yirmi sekiz blok yukarı doğru çıktım. Bir aşağı atlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi buraların hepsi huni arkadaşlar. Hunilerle dolu. Ee, tüy düşüşü olanlar ölmeyebilir ama problem değil. Bakın şuraları görüyor musunuz? Dışarı doğru sekiyor. Bunları da şey yapmak lazım. Bir ara.
Hoppa. Birer blok daha yükseltmek lazım. Aslında hazır elimde blok varken yükseltebilirim. Hı. Entity bakın görüyorsunuz. Şu an otuz ile yetmiş iki arasında gidip gidip geliyor. Göremiyorsunuz da benim kameramdan dolayı. otuz beş, yetmişe. Ben şu anda var ya, yani en verimli, şöyle yukarı bakayım da. Şu anda en verimli şeyi kullanıyorum. Yani mob farmının en verimlisini kullanıyorum. Hala bak şeylerden belli oluyor. Oyunun kastığı, donduğu. Aman. Bir ışıklar gitti geldi sevgili dostlar ama gitme. Oluyor arkadaşım. Ben buradan uzaklaşıyorum. Son kez bir de şöyle bakalım mı bir? Bakabilirsek şuna bir bakar mısınız? <laughs> Yağmur gibi, yağmur gibi. Oğlum inşallah bu tarafa etki etmez. Lan takla takla geliyorum. Ölmesem bari. Allah'ım oyunu bozduk. Vallahi oyunu bozduk. Mob farmı yapacağız diye. Ben onu bir durdursam mı ki? Bir şöyle yapayım, hemen geliyorum. Evet sevgili dostlar. Yani şu anda bir nebze olsa da düzelmiş durumda ama yine de ufak tefek takılmalar yaşıyoruz. Büyük bir ihtimal oyuna gir çık yaptığım zaman düzelecektir bu, bu şey sıkıntı. Yani biraz zor bela kapattım şeyi. Ee, ama harbiden şu an çok kasıyor. F P S'im yani otuz dörtlere falan düşüyor seksen yediden bir anda. Anlamadığım bir şekilde. <laughs> Ne yaptık oğlum biz oyunu? Oyunu bozduk. <laughs> Uçamıyorum baksanıza şuna. Allah'ım oyunu bozduk. Bir mob farmı yaptık. Ulan bu çanka, bu çankın içerisine yapmasa mıydık? Evet sevgili dostlar, sizler videoyu beğenip kanalımıza hala abone değilseniz de aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda ve bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.